Oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriyoruz. Açıldım. Evet, açıldı. Şimdi yeni bir dünya oluşturacağız. Bugün size çok güzel bir ev yapacağım. Yaratıcı. Bunlar için bir şey gerek yok. Hop. Ee, arkadaşlar burada iki abone olduk. Abone olan herkesi, herkesin ismini okuyacağım arkadaşlar. Öğrenirsem tabii ki. Şimdi mod yapsak mı ki? Yok, yapmayalım ya. Yapmayalım. Şimdi oluştura bastık. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı da unutmayın burada. Derim ben size. Evet arkadaşlar, dünyamız açıldı. Bakın gördüğünüz gibi şimdi evimizi yapmaya başlayacağız. Ben daha tatlış, böyle daha böyle renkli renkli ev yapmak istiyorum. Dur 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 dur. Böyle mor beton kullanacağım. Ee, bir de mavi beton alalım. Kuars alalım. Bu kuars en sevdiğim bloklardan biri. Gel kuars. Dur, beyaz beton kullansak olur mu ki kuars yerine? Beyaz beton. Yok ya. Beyaz beton. Beyaz kuars daha güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ev malzemelerimizi topluyoruz daha doğrusu. Evet arkadaşlar, sessiz bir ortama geldim. Rahatsız olmayın diye. Ve şimdi videoma kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuzu daha doğrusu. Yanlış söyledim. Hmm. Başka ne kullanayım sizce? Kuars basamaklardan kullanayım. Onun dışında başka ne kullansam? Ee, düşünüyorum bir evde. En çok olan şeylerden birisi neydi? Tabii ki de bir merdiven. O yüzden bir merdiven alalım. Hangisini alalım? Şu kuarstan alalım ya. Dört pürüzsüz kuars alalım. Kuars pürüzsüz evet. Kuars mı? Evet. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ne yapsam ki? Ne alsam ya? Arkadaşlar sizce ne alsam? Aha. Çit. Tabii ki de. Lan siktir git lan. Slime. Allah Allah, video çıkıyoruz. Şimdi tatlış pembiş bir ev yapacağız. Ya da onun yerine şu tuğladan kullanacağım. Ya şu tuğladan daha sever, daha sempatik olabilir. Şimdi bahçeli bir ev yapacağız. Bahçeli böyle güzel modern bir ev yapacağız. Bahçeli kocaman. Bahçeli evleri ben çok seviyorum. Siz seviyor musunuz bahçeli evleri? Seversiniz bir yorum atın arkadaşlar bahçeli ev seviyorsanız. İki abone olduk. Evet, evet, şöyle bayağı büyüteceğim. Bayağı büyüteceğim. Şimdi kaç blok kullandık biz? Bir, iki. Arkadaşlar sizi bekleteceğim birazcık bloklu. Evet arkadaşlar, bu tarafa on dokuz blok bir şey yapmışım. Hmm, işte koymuşum. O yüzden buraya da kaç blok koymuşuz? Bir bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on tane daha koyacağız. on, on bir, on iki. Evet arkadaşlar uzattık. Bu arada güzel bir tane koyacağım. bir, iki, dört, beş, sekiz. sekiz birazcık kısa mı oldu? Sanki birazcık kısa oldu. Bayağı bir kısa oldu hatta. Böyle. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Evimize devam ediyoruz. Evet. Şimdi şuradan da kaç şimdi uzatalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz önümüze. Şuraları hemen bahçeleri hızlıca bir yapacağım. Sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Çünkü zamanımız alabilir. Aa, doğru.
Evet arkadaşlar, evimizin alanı bu kadar. Domuzcuk. Gider misin domuzcuk? Küçük domuzcuk. Küçük domuzcuk gider misin buradan? Git lan. Git lan şerefsiz domuzcuk. Şerefsiz domuz git. Git. Ah, tamam git de. Ben boy gördük kirli. Şimdi evimizin tabanını hazırlıyoruz. Hadi arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Oha. sekiz dakika olmuş arkadaşlar ya. Bayağı uzun sürecek, hemen yapalım, yapmam yapmam lazım. Benim de fazla şeyim yok zaten, zamanım. Hemen. Hemen arkadaşlar yapıyoruz. Bahçe bir ev olacağı için bu kadar yaptım. Bu kadar yeter herhalde. Aslında çok büyük olmasını istemiyorum. Orta orta güzel bir ev yapmaya yapacağımı düşünüyorum. Hemen şunu ortaya kır. Şimdi halen da kaldırdık şöyle. Arkadaşlar bakın, çok çılgınca bir karar. Ben bunu şu ana kadar hiçbiriniz yapamamıştır. Evin ağzında edecek bir fikir yani. Tatlış bir fikir daha doğrusu.
Dur, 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 dur. Hemen şöyle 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 akı akı ak şöyle şöyle kuru basamak. Evet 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 aynen böyle. Evet arkadaşlar, evimizin zemini böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Maalesef size bir, bir, bu evin bu evi evinin evin yapılışını diğer videomda görüşeceğim, göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Bay bay. Size çok bekletmek istemediğim için videoyu kapatıyoruz.